Buradan herkese meydan okuyorum. Arkadaşlar. Şunlar gelin bir video çekeyim dedim. Yakında kalori ve Whopper da yiyeceğim. Yani yakında üç beş tane sipariş edeceğim. Yoksa ben alkışmış falan. Sen hepsi ilaç kullanıyor abi. Ben ilaç kullanmayacağım ben. on üç yaşında adamım. İlaç kullanmayacağım. Abi nasıl acı ya? Yok alfamış ben sen. Hepsi bir tane kalori Weber yedi. Ben üç beş tane yiyeceğim abi. Küçücük çocuk sizi yeniyor. Yalancılar ya. Çok iyi.